Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Ömer dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen konulardan birisi ise bölümün son sahnelerinde Gamze'nin çarpmasıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz duvara Tahir'in itmesiyle duvara çarpan Gamze bebeğini düşürdü mü soruları sizlerden çokça geliyor. Tabii ki de arkadaşlar büyük bir ihtimalle Gamze bebeğini düşürdü. Şöyle düşünürsek, çünkü Gamze'nin bebeği olsa arkadaşlar dizimiz o kadar aksiyonlu geçiyor ki herhangi bir şekilde bebeği olsa annesi olarak bebeğiyle mi ilgilenecek yoksa olaylarla mı ilgilenecek? Hem de bebeği bile olsa arkadaşlar getirilecek oyuncu bebek oralarda hasta olma ihtimali var. Gerçekten arkadaşlar bu oyun temposunda tabii ki de bebeğin olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Buna istinaden Ömer, Ömer ve Gamze kesin bir şekilde bebeğini düşüreceğini düşünüyorum. Ömer daha öğrenemedi, bebeğini kaybetti maalesef ki arkadaşlar. Abisi Tahir'in yüzüne. Tabii ki de böyle bir şey beklemiyorduk ama maalesef ki oldu diyebiliriz. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.